Koronavirüslü günlerde hukuksal problemler de çözüm bekliyor. Hatta dağ gibi oldu. Mahkemeler çalışmıyor.
Evet.
Dosyalar birikti. En önemli sorunlardan bir tanesi de şu anda kiraların tahsili konusunda işyeri ve evlerle ilgili ciddi sıkıntılar var.
Evet. Hı hı.
Bu hükümetin son olarak aldığı kararla da birazcık kaotik bir durum oluştu galiba.
Evet.
Konuyla ilgili olarak Sayın Ömer Can Erdoğan'dan bilgi rica edeceğiz. Ömer Bey buyurun.
Tabii. Öncelikle bu konuya iki açıdan bakmak lazım. Birincisi iş yerlerinin kira bedelleri, ikincisi konutların kira bedelleri olarak ikiye ayırmak lazım. Çünkü hükümetin belirlediği ve yasalaşan geçici kanunla burada aslında sadece iş yerlerinin kira sözleşmeleriyle ilgili bir düzenleme yapılıyor. Yani konut olarak kiralanan yerlerde bir düzenleme yok. Öncelikle bu iş yerleriyle ilgili meseleden başlayalım. İş yerleriyle ilgili Borçlar Kanunu'nun, Türk Borçlar Kanunu'na eklenen geçici maddelerle birlikte bu dönemle ilgili, yani 1 Mart 2020 ile 30 Haziran 2020 arasındaki kira bedellerinin ödenmemesiyle ilgili bir düzenleme yapıldı. Ne bu düzenleme? Aslında bu düzenleme hani basitçe anlatmak gerekirse bu dönemde kiraları ödemeyin gibi bir şeye yol açacak bir düzenleme değil. Yani aslında bu dönemde de kiralar işlemeye devam edecek ve bu dönemin kiraları da borç olarak kiracının hanesinde yazılı olacak.
Peki bu borçlar nasıl tahsil edilecek?
Borçların tahsilinde şöyle, normalde kiralayan için borçların tahsili hususu vardı. Bu da şuydu. Bir kira dönemi içerisinde kira borcunun ödenmemesinden dolayı iki kez haklı ihtar çekilen kiracının kira sözleşmesinin feshedilmesi haklı sebeple ve mevcut borçların tahsili için de icra takibine başvurma yolu açıktı. Şimdi bu düzenlemeyle birlikte bu süreç içerisindeki 1 Mart ile 30 Haziran süreci içerisindeki işleyen kiralar ve bu kira borçlarından dolayı çekilmişse çekilen ihtarların geçerliliği kayboldu. Ama geçerliliği tahliye davası açısından kayboldu. Yani aslında buradaki bu süreçte 3 aylık, 2 aylık, 5 aylık süreçte bir borç işlemeye devam edecek. Ama bu borçlardan dolayı biz kiracımızı tahliye edemeyeceğiz. Ama biz bu borçları yine icra takibine koyup alacağımızı tahsil etme yoluna gidebiliriz. Burada tabii alacağın ne kadar alınıp alınamayacağı da bir mesele. Çünkü bu koronavirüs meselesinden sonra artık insanlar ellerindeki malları da elden çıkarmaya başladılar. İcra takibinde hepimizin bildiği gibi paranın tahsil edilebilmesi için düzenli bir gelir maaşı olması gerekir, evi, arabası, taşınırı taşınmazı, bir malı mülkü olması gerekir ki bu parayı bir şekilde tahsil edebilsin avukatlar veya alacaklılar.
Ama koronavirüs sürecinde insanların bunları da hep elden çıkardığını gözlemliyoruz. Bu nedenle bu paranın tahsil edilişi şu aşamada zor. Ama bunun hukuki yolu dediğim gibi aynı şekilde kira alacağından dolayı icra takibi açarak bu süreçte işleyen kiralarının ödenmemesinden dolayı icra takibini başlatarak alacaklarını tahsil etme yoluna gidebilir alacaklılar. Bunda bir engel yok. Yani getirilen yasa bize siz bu alacaklarınızı alamazsınız, bu aylar arasında kira borcu işlemez veya bu kira borcundan dolayı icra takibi başlatamazsınız demiyor. Sadece diyor ki bu süreç içerisinde kira borcunu ödemeyen vatandaşı bu sebepten dolayı tahliye edemezsiniz. Yani çıkaramazsınız.
Evet.
Ama bu borç baki, ilerleyen dönemde bu borcu her zaman zaman aşımına uğramadığı müddetçe her zaman icra takibini konu etme hakkı saklı.
Peki icraya ne zaman verilebilir? İcra yoluyla tahsile ne zaman gidilebilir?
İcra yoluyla tahsile aslında borç meydana geldiği andan itibaren normal şartlarda gidebiliyoruz. Ama şu anda adliyelerin işleyişleri, icra ve iflas işleri mevcut konumda 15 Haziran'a kadar durduruldu. Dolayısıyla 15 Haziran'a kadar yeni bir takip açıp alacağımızı tahsil etmek istiyoruz dememiz mümkün değil. Şu aşamada en erken bu borçlardan dolayı en erken 15 Haziran'da adliyelere başvurup icra takiplerini açabiliriz.
Peki siz bir avukat olarak ne öneriyorsunuz? Bu sorun nasıl çözülebilir?
Açıkçası halkı gözlemlediğimizde, insanlarla konuştuğumuzda hem alacaklılarla hem borçlularla bu hususu değerlendirdiğimizde, çünkü hem alacaklı taraftan bu hususta çok talep geliyor, hem de borçlulardan ne yapmamız gerekiyor diye. Çünkü kanun çok muğlak, net bir açıklama yok kanunun içerisinde. Çok tarafa çekildi ama hani net tanımı budur. İş yerleri için belli süre kiraların tahliyeye sebep vermemesidir bunun tanımı. Burada insanlar kiralayanlarla konuştukları zaman çoğu zaman şöyle tepkiler aldıklarını gördük. Benim de zaten gelir kapım burası. Dolayısıyla ben buradan kirayı alamazsam bu sefer ben hayatımı devam ettiremeyeceğim diye kiralayanların sitemleri var. Kendi bakımlarından bunlar da haklı. Kiracılar da biz işlerimizi bıraktık, işlerimize devam edemiyoruz. Dolayısıyla kiralarımızı nasıl ödeyelim diyorlar. Kendilerine göre haklılar. Ben bir hukukçu olarak veya bir insan olarak en başında bir tavsiyede bulunmak konumunda olursam, ben olsam bunu nasıl yapardım? Ben olsam derdim ki hükümet yerinde bu süreçte kiralar işlemeyecek. En azından kapatılan iş yerleri için. Yani kanunla kapatılan iş yerleri için kiraların kesinlikle işlememesi gerekiyor. Kiralar işlemeyecek ve bu iş yerlerinin mülk sahipleri için de o kira bedellerine karşılık gelen emlak vergisi belli dönemler tutarında hazine tarafından alınmayacak. Bu şekilde dolaylı olarak hazine tarafından her iki tarafında giden giderleri karşılanmış olurdu. Yani ne kiralayan bu sefer ben Ben buradan geçiniyorum, ben bunu alamazsam hayatıma devam edemem demezdi. Ne de kiracı ben zaten dükkanımı kapattım, iş yapamıyorum, neden kira ödemek zorundayım demezdi. Hükümet burada elini biraz daha taşın altına koyup böyle bir yolla herkesi memnun edebilirdi.
Evet Ömer Bey, bu konuştuğumuz tarafı iş yerleriyle ilgiliydi. Peki konutlarla ilgili durum nedir acaba? Konut kiraları ödenmeli mi, ödenmemeli mi?
Konutlarla ilgili bu süreçle ilgili özel bir yasa tasarısı meydana getirilmedi. Geçici maddelerde sadece işyeri kiraları ile ilgili eklendi. Dolayısıyla konutlarla ilgili çok büyük bir belirsizlik var. Yani insanlar artık ülkemizde çoğu insan o ay kazandığı parayı o ayki harcamalarını ayırıp birikim yapamadan hayatını devam ettirme peşinde. Dolayısıyla 2-3 aydır çalışmayan insanların ev kiralarını ödeme konusunda da zorlandıkları görülüyor. Bu konuda da insanların bir talebi var. Yani ne yapmalıyız açısından bir talepleri var. Çünkü bu sürece özel bir düzenleme yok. Genel hükümlerle düzenlenmiş bazı düzenlemeler var. Biz konutların kiralaması ile ilgili bu özel hükümlerin üzerinden gitme, pardon genel hükümlerin üzerinden gitme taraftarıyız. Ona da şöyle söyleyebiliriz. Bizim Türk Borçlar Kanunumuzda bir madde var. Bu madde uyarlama davasını içeriyor. Ve özellikle kiralama işlerinde kiralanan bedelin kiracının kendi iradesinin dışındaki öngöremeyeceği, öngörse dahi bunu engelleyemeyeceği ve buradan hasarsız çıkamayacağı kaba tabirle durumlarda bir uyarlama davası açmasını ve bu kira bedelinin benim elimde olmayan sebeplerden dolayı bu kadar yüksek olduğu, ödeyemediğim elimde olmayan sebeplerdendir. Dolayısıyla ben burada bir kira uyarlamasına gitmek istiyorum diyerek açtığı bir davadır. Bu dava genelde hatta bu doların, döviz kurunun çok yükseldiği dönemlerde uyarlama davaları çok revaçtaydı. Çünkü insanların yaptıkları dolar üzerinden veya euro üzerinden yaptıkları kiralamalar bir anda 3-4 katına çıkmıştı kira maliyetleri. Dolayısıyla uyarlama davasına giderek daha orta seviyelere bunu çekme taraftarıydı insanlar. Burada da aynı meseleyi gündeme getirebiliriz. Yani koronavirüs meselesinden dolayı kendi hatası dışında gelir kaybı yaşayan insanlar kiralarını her ay düzenli bir şekilde ödeyemeyecek, aynı zamanda kiralayan kişiyi de mağdur etmeye başlayacak olan işlerde mahkemeye başvurarak burada uyarlama davasının açılmasını, bunu tabii gerekli belgelerle koronavirüsten dolayı iş kaybının ne kadar ciddi olduğunu gösteren ciddi delillerle birlikte mahkemeye başvurduklarında bir uyarlama talebinde bulunarak orta bir miktarda ödeyebilecekleri bir miktarda bunun uyarlanmasını isteyebilirler. Buradaki en önemli nokta dediğimiz gibi bunun Kişinin elinde olmayan sebeplerden dolayı, kanunda mücbir sebep diye geçiyor. Mücbir sebeplerden dolayı yaşanmış olması. Bu mücbir sebebi en büyük örnek iş yerinin kanunla kapatılan kişiler olması. Örnek vermek gerekirse bir restoranın veya bir kafenin kapatılmasından dolayı kişi 3 ayda hiçbir gelir elde etmediğini beyan edip ispatlayabilirse bu kişinin ev kirasını, konut kirasını da ödeyemeyeceği anlamına gelir. Dolayısıyla bir uyarlama davasına konu olabilir. Burada kişinin bunu ödeyememesinin sebebi kanunla oluşan mücbir sebepten dolayıdır.
Uyarlama davasının hukuki kavramı nedir? Tam bir onu açıklayabilir miyiz?
Uyarlama davası zaten aslında hukuki bir terim. Bunun yani hukuk literatürü dışındaki halk tarafındaki karşılığı da şudur. Ödeyemeyeceğim kiranın ödeyebileceğim bedellere uyarlanmasıdır. Yani bunu hatta rakamlar üzerinden örnek verelim. 2000 dolarlık bir kira anlaşması yapılmıştı bu döviz kuru zamanında. Dolar 2,5 liradan 7 liralara çıktığı zaman neredeyse 3 kat bir artış olmuştu. Bu 2000 dolar bir anda 4000 TL yerine 10.000 TL, 11.000 TL'ye çıkmıştı. Yani arada 7-8 bin liralık kişinin kendi hatasının dışında ve asla engelleyemeyeceği sebeplerden dolayı her ay 7-8 bin liralık bir artış olmuştu. Burada kişi mahkemeye başvurarak döviz kurunun probleminin kendisinden kaynaklanmadığını, ben istesem de bunun önüne geçemeyeceğim diyerek bunu da ispatlayarak, belgelerle birlikte her ay ne kadar fazla para ödemesi gerektiğini de ispatlayarak burada bir orta nokta, örnek veriyorum 2000 dolar değil de kiramızın yeni bedelinin 1000 dolar olmasını kararlaştırdık şeklinde, talep ettik şeklinde bir başvuru yapmışlardı. Ve 1000 dolar üzerinden uyarlanmıştı kira. Bu sefer kişi 2000 dolar üzerinden 4000-5000 TL ödeyeceğini 1000 dolar üzerinden yeni kurla 5000 TL ödemişti. Bu aslında günün şartlarına kira bedelinin uyarlanması davasıdır. Burada da günümüzde insanlar ben 3000 TL kirayı bu şartlardan dolayı ödeyemiyorum ama ödeyebileceğim bedel 1500 liradır. Bu da benim kazandığım, her ay kazandığım şu 1500 liranın buraya ayrılması şeklinde olacaktır diyerek bunu belgeleyerek delillerle birlikte mahkemeye başvurduklarında mahkemenin takdiriyle kendi istedikleri bedel veya ona yakın bir bedele, yani gerçek anlamda ödenebilecek bir bedele kiranın ayarlanması davası.
Peki Ömer Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.